Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere hiç yenilgi görmemiş dahi lider Emir Timmur'u anlatacağız. Satranç oyununda dahi hiç yenilgi görmemiş bir kumandan satranç oyunundan sıkılarak daha fazla taşla daha zor olan bir satranç türü yaratmıştır. Bunun da adı Timur satrancıdır. Yenilgisiz Türk hükümdarı Emir Timmur. Osmanlı'ya hayran olan bizler hiç şüphesiz bir dönem ona büyük bir zarar veren büyük Türk hükümdarı Emir Timur'a karşı bazı önyargılarla yaklaşırız. Maalesef Timur, Yıldırım Beyazıt kavgasını sanki hala devam ettirir gibi. Şu haklıydı, bu haksızdı diye ahkam keseriz. Biz en iyisi tarihe mal olmuş olayları ve şahsiyetleri hatalarıyla, sevaplarıyla bir kenara bırakıp objektif ve tarafsız olarak değerlendirmeye çalışalım. Büyükleri nazarımızda küçültüp öz tarihimize ihanet etmeyelim. Emir Timur kimdir? Yenilgisiz Türk hükümdarı Emir Timur. Batı Göktürklerin soyundan olan Emir Timur, Türk-Moğol karmasının bir kolu olan Çağatay Hanlığı'nın hakimiyet bölgesinde Barlas aşireti denilen bir Türk aşiretinin beyi olarak ilk kez tarih sahnesine çıkmıştır. İdari kabiliyeti ve savaşçılık yetileri çok üst düzeyde olan Timur, özellikle kemankeşlikte yani okçulukla ün salmış ve yüzüklerin içinden ok geçirmesiyle nam salmıştır. Harp meydanlarında amansız bir cengaver olan Timur, bir harp sırasında ayağına saplanan bir ok sebebiyle topal kalmış ve bu olay sonrasında Timur Lenk ismiyle anılmıştır. Yani Aksak Timur. Her ne kadar bir ayağı aksak olsa da Timur'un yeteneğinden de hayallerinden de hiçbir şey götürmemiştir. Aksine Timur uğradığı birkaç büyük ihanetten de sonra iyice hırslanmış ve kısa zamanda tüm Orta Asya'yı içine alan, hatta Hindistan'a kadar uzanıp Anadolu ve Suriye'ye kadar ulaşan dev bir imparatorluk kurmayı başarmıştır. Emir Timur Cengiz hayranıydı. Bir Hakan soyundan olmadığı için hayatının hiçbir döneminde sultan ünvanını kullanmayan Timur, bunun yerine başkumandan anlamı taşıyan emir ünvanını kullanmıştır.
Bu aynı zamanda o gururlu hükümdar için bir tevazu gösterisidir. Büyük bir Cengiz Han hayranı olan Emir Timur, ülkesini Cengiz yasalarıyla yönetmiş ve mührüne Rasti Rusti yani kuvvet doğruluktur yazdırmıştır. Her ne kadar soyu Cengiz Han'a dayanmasa da Cengiz Han'la akrabalık bağı kurabilmek için Çağatay Hanlığı'ndan olan ve Cengiz soyundan gelen Saray Mülk Hatun'la evlenmiştir ve Küregen Damat unvanı almıştır. Orta Asya'da ise herkes onu güçlü ve üstün hükümdar anlamına gelen Sahip Kıran ismiyle tanımıştır. Ankara Savaşı. Yenilgisiz Türk hükümdarı Emir Timur. İki büyük Türk hükümdarının cenk ettiği, kardeşin kardeşi kırdığı Ankara Savaşı tarihin yürek yakan vakasıdır. Zira büyük bir kahraman olan Yıldırım Beyazıt bu savaşın sonunda esaret zehrini tatmış ve 7 ay gibi kısa bir zamanda da kahrından ölmüştür. Bozguncuların aralarını açtığı bu iki Türk hükümdarı kendi aralarında yanlış anlaşılmaların da olduğu birçok mektubun sonucunda karşı karşıya gelmiş ve Ankara'nın Çubuk Ovası'nda Emir Timur'un fil ordusu Osmanlı ordusunu darmadağın etmiştir. Çok büyük bir satranç ustası olan Emir Timur, Çubuk Ovası'nı tıpkı bir satranç tahtası gibi kurgulamış ve birbirinden akıllı hareketleriyle, dahası ordusunun sayısal üstünlüğünün de etkisiyle mutlak bir zafer kazanmıştır. Osmanlı için Fetret Devri denilen kabus gibi bir dönemi başlatan Timur'un bu hareketi iki Türk hükümdarının bilek güreşidir ki bu güreşi hiç kuşkusuz yenilgi nedir bilmeyen Emir Timur kazanmıştır. Savaşta esir aldığı Yıldırım Beyazıt'ın ölüm haberi üzerine çok kederlenen Timur, "Yazık, dünya büyük bir Cihangir'i kaybetti" diyerek Osmanlı Sultanı'na olan hayranlığını açıkça dile getirmiştir. Son hedefi Çin'di. Yenilgisiz Türk hükümdarı Emir Timur, çok kısa bir zamanda dev bir imparatorluk kuran, sert otoritesiyle tüm hısımlarına diz çöktüren, hayatı boyunca pek çok kez ihanete uğramasına rağmen her seferinde ayağa kalkmayı başaran ve ihanetlerin hesabını soran Emir Timur, aynı zamanda bir dönemde dillere destan olan Semerkant şehrinin de en önemli banisidir. Savaşa önem verdiği kadar ilme de önem vermiştir. Emir Timur'un öz torunu olan Uluğ Bey'in de matematik ve astronomi bilgini olmasından anlıyoruz. Emir Timur 68 yaşına geldiğinde ve tüm hasımlarını birer birer yere serdiğinde rotasını bu kez Çin'e çevirmiştir. Adeta ikinci Mete olmak ve Çin Seddi'ni aşmak için Çin üzerine yürümüş, ancak Çin'e varmaya ömrü vefa etmeyip 18 Şubat 1405'te Otrar'da vefat etmiştir.
Şunu çok net söyleyebiliriz ki, Çin büyük bir Türk tokatını ve Türk hakimiyetinden böylece kurtulmuştur. Zira Emir Timur'un yumruğu Çin Seddi'ni devirecek kadar güçlüdür.